Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. E, bu video çok çok kıymetli fakat tabii ki biraz Tefas'ta işlem yapmayı bilen yatırımcılar e, ilgi duyabiliyor. Ben e, faydalı olabilmek için yine elimden geldiğince gayret edeceğim. İzlenme ve beğeni bu noktada benim için e, daha geri planda kalıyor. Sizlere faydalı olmak çok çok daha önemli. Osmanlı Portföy birinci değişken fonun incelemesini yapmak istiyorum. Bu fonun dikkat çeken birçok özelliği var. Öncelikle en önemli özelliği valör süresinin satışta sadece bir gün olması ve sepeti ne kadar güzel dağılım içerisinde olan bir fon. Bakın burada hisse senedi yüzde otuzlarda olmasına rağmen bir gün sonra hesabınıza paranız nakit geçebiliyor. Bir buçuktan önce e, satış emrini vermeniz yeterli. Örneğin bir yabancı hisse senedi fonunuz olsaydı burada üç gün yazıyor olacaktı. E, veya yerli hisse senedi olsaydı iki gün yazıyor olacaktı. Bunun satış süresinin kısa olması e, eğer ki e, riskli e, enstrümanlara geçiş yapmak istediğimizde hızlı bir şekilde buradan sepeti bozup e, o yöne doğru aktarmak için e, bir geçiş hızı sağlatıyor. Risk seviyesi sadece dört, bakın çok kıymetli bir durumdur. E, stabil bir kazançlılığı da var aslında. Bakın şu pandeminin sert düşüşü iki bin yirmi Mart. Bir de burada bizim e, dövizin manipüle edildiği dönemdeki e, düşüş seviyesi hisse senetlerine de etkisi e, yüksek seviyede oldu. Normalde bakın şöyle bir aslında stabil bir kazançlılık içerisinde görüntüsü varmış. Bakın yüzde kırk yedide şu anda artıda yıllıkta. Ben e, kıymetli görüyorum. Özellikle çalkantı dönemlerinde sepetteki oranı arttırılması önemli. Eğer ki bir e, enstrümanda önemli bir düşüş gerçekleşirse e, buradan oraya önemli bir e, kayma gerçekleştirilebilir e, veya bir kar alındı. Önemli bir e, kazançlılık var. Ben daha e, sakin bir tarafa geçmek istiyorum dediğimizde de kullanılabilecek bir fon olarak görüyorum. Tabii ki özel sektör borçlanma araçları ve para piyasaları gibi fonlardan daha riskli. Onlar da ikiler görürüz genelde ama tabii onlar da mevduat kadar getiri sağlatıyor. Ben bu fonun bu kazançlılık yönüyle de ve riski çeşitlendirme yönüyle de bakın finansman bonosu yüzde on sekizlerde, özel sektör tahvili yine yüzde on sekizlerde, özel sektör dış borçlanma araçlarını görüyoruz yüzde yirmi beşlerde ki bakın bunların oranlarıyla biri yakalayabiliyor olmak ben harika görüyorum bu yönleriyle. Bir tane daha böyle değişken fon var öne çıkan. Onu da yakında sizlere incelemesinde bulunacağım. Daha hisse senedi ağırlıklı. Ben en çok bu fonu beğenmemden dolayı öncelikle bunu çektim. Çünkü riski daha iyi dağıttığını düşünüyorum. Bu şekilde artık daha detaylı bir incelemeye geçelim. Umarım güzel bir video oluyordur. Beğenileriniz ve yorumlarınız çok çok önemli. Çünkü bu tarz videolar ilgi çekmiyor ama bilgi bu videolarda maalesef daha seçkin yatırımcı fark ediyor ve izliyor. Daha geniş kitlelere yayılıp faydalı olmak isterim. Sonuçta birikiminizi Olabildiğince uzun vadede büyütebilmeniz çok çok kıymetli arkadaşlar. Herkes için e, bu öne, yani husus önem arz ediyor. Hemen şöyle devam edelim. Bu fonla ilgili yatırım bilgi bölümüne geçiyorum. E, fonun bakın risk seviyesini burada yine dört olarak belirlemişler. K A P'ta bunu yayınlamışlar. Volatilitesine de bağlı bu seviye çıkıyor ortaya ve sepetteki oranlarına da bağlı belirleniyor. Bakın sadece yönetim gideri burada bir e, yani yüzde bir virgül kırk, yönetim gideri anlamında ise yine gayet güzel. Normalde e, bir buçuklar, ikiler, üçler var burada. E, yani fena değil. E, ortalamanın biraz daha aşağısında bile e, yönetim e, gider e, kesintisi söz konusu. E, şöyle hemen devam edelim. E, bakın burada yine belirtiyor bir buçuktan e, önce satış hususlarından, bakın bir buçuğa kadar verdikleri katılma payı alım talimatlarını e, akşamki husustan, kapanıştaki husustan e, gerçekleştiğini, bir buçuktan sonra iletilenlerde ise ilk fiyatın hesaplamasından sonra verilmiş olarak kabul edilir. Yani bir sonraki günün kapanış fiyatına dikkat alınır. Bunu belirtiyor. Yine satışlar için ise yine bir buçuktan önce gerçekleşirse akşamki kapanış fiyatını dikkate alır ve ertesi gün hesabınıza geçmiş olur. Bunu da belirtelim. Ee, bu şekilde bu bölümü de tamamladık. Hemen devam ediyorum. Peki bu e, fonun nelere yatırım yaptığını, hangi hisse senetleri tercih ettiğini de biraz incelemek istiyorum. Son açıkladığı K A P'taki e, duyurusu Aralık iki bin yirmi birin dağılımı. E, bu dağılımı şöyle biraz yakından sizlere anlatmak istiyorum. Buradaki şirketler birçoğu çok kıymetli şirketler. E, bu şirketleri biraz sizlere e, inceleyelim. E, biraz sohbet tadında olsun. Çok uzun uzun anlatamam ama hani mesela Anadolu Efes'in burada gayet güzel M elli beş desteğine yakın oluşu, Bulut'un burada destek oluşu, trend yönünün hala pozitif olması gayet güzel. Mesela e, Aksen olduğun gibi trend devam ediyor zaten. Çok hızlı bir ataklar da var. Hani e, bir primlenme durumu da e, görülen e, bir ataklar. Ne, ne demişler mesela? E, burada F K yönüyle on üç lira yetmiş yedi kuruş değer biçmiş Finbox sektöründeki karşılaştırmada. Piyasa defter ortalamasında ise on iki lira seksen iki kuruşlar. Şirketin kazançlılık yönüyle bakarsanız yirmi bir lira elli bir kuruşlara kadar bile fiyat biçmiş bu şirkete. Yani kıymetli kazançlılık yönüyle kıymetli bir şirket. E, bu da tabii yatırımcı çekiyor bu yönleriyle de. Hemen şöyle devam edelim. Bir sonraki şirkete bakalım. Mesela e, Arçelik. Arçelik'in bir Finbox değerlerini inceleyelim. Hemen şöyle açılsın bunlar. O arada da e, tekniğine mesela bir bakalım. Teknikte Arçelik bakın yine çok kıymetli. Bakın Q J S'nin e, bölgelerinde devam ediyor aslında. Hem M elli beş yüz kırk dörtten zaten çok uzakta. Tombul bir bulutu var. Trend kocaman pozitif. Sadece öndeki direnç seviyesi geçmiş zirve seviyesi olan elli dokuz lira altmış kuruş olarak görülüyor. E belki buradan temas edip bir bulut temasıyla belki yukarı yöne devam edecek ama e, kıymetli bir şirket. Kendi e, yani hissesinde satın alan e, bir e, şu anda patron durumu da var. E, kıymetli görüyorum. Şu anda Q J S'nin altında bir kapanış yapmış. Pazartesi günü tekrar yukarı yaparsa e, altında bir kesilme de durumu olmaz. Tekrar trendinde, Q J S'nin üstü trendinde devam edebilir. Görüntü güzel. Mesela bakalım e, Arçelik için e, F K yönüyle baktığımızda altmış beş liralar fiyat biçiliyor. Şu anda elli iki liralarda. Piyasa defter ortalaması yine sektörel karşılaştırmalarda altmış üç liralar belirtiliyor. Peki kazançlılık yönünde ise E, FAVÖK yönlerinde ise seksen liralara kadar bile e, şirkete bir e, fiyat değer biçiyor Finbox. Hemen mesela devam edelim. Başka e, şirketlere de bir bakalım. Deva'ya bakalım örneğin. Deva'da durumlar nasıl? Şöyle Deva açılsın. Hemen şöyle aşağı iniyorum. Deva'yı bir görelim. Bakın Deva'da da bak çok güzel E M A yüz kırk dörtte hatta iğne atmış. Gelmiş sonra tekrar E M A elli beşe oturup yukarı yönde devam ediyor. E, Bulut burada destek pozisyonunda. Yolunda işler. Burada bir direnci var. otuz bir lira seksen iki kuruş. Buraların üstüne oturamamış, geri gelmiş. Ama kuvvetli destekler var arkadaşlar altında. Kıymetli bir şirket e, Deva'da. E, birçok fon şirketinin zaten sepetinde yer alıyor. Şöyle baktığımızda yine F K yönüyle on dört lira on kuruş bir değer biçmişler. Piyasa defter ortalaması yönüyle yine karşılaştırınca yine yakın bir değer görüyoruz. otuz üç lira yirmi bir kuruşlarda değer görüyoruz şirkete. Ama kazançlılıkları ile ilgili ise elli liralara yakın bir fiyat var yine Deva'da. Hemen şöyle devam edelim. Mesela Enerjisa'ya bakalım. Şöyle açılsın Enerjisa. Bir de enerji sektöründen bakalım. Şuradan gelsin Enerjisa'da. Evet, Enerjisa'da da bakın ne kadar kıymetli. Geliyor burada E M A yüz kırk dörtten ikili dipini yapıyor, çıkıyor. Geliyor burada buluta temas ediyor. Yani o kadar güzel bir bölge içerisinde ki. Yani buradan tekrar tepki yapması çok kuvvetli bir destek olarak kalkması anlamına gelir. Görüntü şu anda kocaman pozitif durumda. Altında Q cinseni var, e, bulutu var, E M A elli beşi var. Yani trend bunun için çok uygun bir görüntü. Bakın daha önce buluttan çıkıştaki periyottaki atakları. Yine mesela daha eskilere bakalım şirketin. Bakın buluttan çıkamadığı bölgeleri görüyor musunuz? Buluttan çıkamıyor bu sefer mesela. Geri dönüşleri. Çıkmış burada bir ilk çıkışında tamam burada hemen parayı kazandırmamış. Bir aşağıya geri vermiş. Tekrar e, kırılımda belki e, stop loss dersiniz çıkardınız. Zararda belki şu bölümü yaşatıyor. Ama ondan sonraki periyot mükemmel bir şekilde gidebilmiş. Daha önceki bulut serüveni de mesela bakın çıktığı yerde müthiş atak. Burada sadece bir iğne atıyor. E M A yüz kırk dört ve buluta yine müthiş bir rally gelebilmiş. Bakın şuradaki bulut tepkisini görüyor musunuz? Düştüğü yerde geliyor buluta temas ediyor. Şöyle de bir atak yapabilmiş. Yani çok kıymetlidir Ichimoku bulutu. Yine önemli bir bulut destek bölgesinde yer alıyor. Tabii ki teknikler her zaman mükemmel çalışacak değiller. Şirketlere mutlaka hem temel hem teknik yönüyle uzun vadede sepet oluşturarak bakmak zorundayız. Evet, F K yönünden bakınca Finbox, e, sektöre bakın Ayan, Park Elektrik, Odaş, Çan iki bir yabancı şirket görüyoruz. E, bu karşılaştırma neticesinde on yedi lira otuz üç kuruş değer biçmiş. Piyasa defter ortalaması yönünden bakınca on dört lira yetmiş sekiz kuruş. Yani yüzde beş altı sadece fark var. Kazançlılık e, zayıf geliyor. E, bu yönüyle demek ki ki bakın F K, e, özür dilerim FAVÖK yönüyle e, neredeyse aynı fiyatı verdi bu şirkete. Evet, hemen devam edelim ama teknikteki görüntüsü oldukça önemli. Mesela şöyle hemen bir fonet yapalım. Fonet e, önemli düşüşleri var. Fonet'teki durumu bir okuyalım. Şöyle buradan da hemen bir açalım Fonet'in değerlerini.
Evet, gelsin bunlar. Evet. Şimdi Fonet'teki husus ise bakın burada E M A üç yüz yetmiş yedi destekleri var. Buralara mesela temas edip geri dönmüşlerini görüyorsunuz. Bakın biraz aşıyor, devam ediyor. Eğer ki temel analizi güçlü bir şirketi E M A üç yüz yetmiş yedi altında görüyorsanız uzun vadede mutlaka oradan e, lot toplama bir aslında büyük yatırımcı hareketi olduğunu düşünüyorum. Bakın E M A üç yüz yetmiş yedi temasıyla kalkışını görüyorsunuz. Her daim oradan hemen yukarıya kalkacak anlamına gelmiyor. Ama temel verileri kuvvetli ise şirketin önemli bir e, fiyatlanma böl-, fiyatlandırma bölgeleri olduğunu düşünüyorum. Bakın piyasa defter ortalamaları bu şirketin altı buçukları da görmüş, e, ikileri de görmüş. Çok volatil olduğunu anlıyoruz. F K'sı tabii ki daha güçlü gelmeli şirketin. E, bu yönüne de dikkat etmek lazım. Ama hani eğer ki kazançlarıyla ilgili umut teşkil ediyorsa bu şirkete e, tabii ki E M A üç yüz yetmiş yedi gücünü e, hafife almamak lazım. E, bu şekilde. Evet, e, bakalım şöyle F K yönünde on dört lira on kuruş fiyat biçilmiş. Piyasa defter ortalaması yönüyle on üç lira doksan dört kuruş. E, FAVÖK yönüyle göstermiyor. on yıllık veriyi zaten sunmadı bize. E, tabii ki ben Finbox verilerinde çok önemserim. E, bu şirketin asıl e, atakları için ise tabii ki bulut, e, hareketli ortalamaların altında destek olduğu şeklinde takibi asıl keyifli takiplerdir ama bazen teknikler veriyor. Mesela Vestel'de mesela süreç E M A bakın üç yüz yetmiş yedi e, temasları var burada. E, bu şirket e, kazançlı olan, piyasa defter ortalaması ve F K'sı güçlü olan bir şirket ama hani böyle bu dönemleri her daim e, gelmez. Bakın pandemi döneminde var. Buralarda var mesela ataklar çıkmış. Kıymetli fiyatlar gibi duruyor. Tabii ki kişisel görüşüm e, bu borsada, hele ki bizim gibi e, dünya piyasasında küçük bir borsada e, manipüle edilmek çok daha kolay arkadaşlar. Bu işin tek de doğrusu yok. Hemen mesela bakalım başka şirketlere. Holdinglere bakalım. G S D Holding'e bakalım. Eklemişler holdinglerden G S D'yi. Hemen şöyle görelim. Ne, ne kadar güzel riski bölüyor değil mi arkadaşlar? Birçok sektörden şirket koymuş. Fonlar bu şekilde riski dağıtırlar. Olabildiğince e, minimize etmeye çalışırlar riski. E, ama güzel de kazançlılıklar geliyor. Yeter ki katlamanın gücüne inanın. Uzun vadede çok ciddi kazançlar elde edilebiliyor. Maalesef çok kısa günü kurtarayım çabaları yüzünden e, büyük rallilerde kaçırılabiliyor. E, daldan dala atlanırken. Lot büyütebilmek asıl marifet arkadaşlar. Fiyatlara e, takılmamak lazım o yönüyle. O şirkette ben e, havuzumu büyütebiliyor muyum? Evet, bakıyoruz F K yakın değerler görüyorum. Piyasa defter ortalamasında ise üç yirmi üç biçmiş, bir yüzde yirmilik potansiyel söylüyor. E, FAVÖK yönüyle baktığımız zaman ise üç altmış iki diyor. Bir yüzde otuz beş kırklarda bir potansiyelden bahsediyor. Hemen geçelim mesela G S D Holding'e. Biraz karma, bazı belki kendi şirketlerinizi atlıyoruzdur. Ee, üzücü oluyordur o, tahmin edebiliyorum ama hani videoda çok uzar diğer türlü. Biraz olsun hani mantığını anlatmak için e, fonun yaklaşımını ben beğendiğimi, riski çok güzel dağıttığını da sizlere biraz göstermek istiyorum. Yine burada da E M A yüz kırk dört temasında e, tabii ki bulutun üstünde olduğu önemli rallilerde keşke olsak ama bakın bizim borsamızda da büyük ralliler gelince de böyle çakıyorlar aşağıya. Yani öyle hemen e, yani çok böyle hep gitmez yani. E, şu andaki kıymetli bölgeler mi? Bir yüz kırk dört teması var. E, yüz kırk dörtten tekrar tepki gelebilir mi? E, kıymetli bir seviyedir yüz kırk dört. Bakın yüz kırk dörtten mesela çıkamadığı bölgeyi görüyorsunuz burada. E çıktıktan sonraki rallisini görüyorsunuz. E burada yüz kırk dörtten çıktığı dönemdeki bakın yüz kırk dört burada turuncu olanı çok ciddi bir atak dönemi gelebilmiş. Bakın daha önceden yine buradan çıktıkları bölgede çok güzel bir rally gelmiş. E M A elli beşin ve yüz kırk dördün üzerinde kıymetli bir rally gelmiş. E şimdi de hani bir düzeltme serüveni devam ediyor. E şu anki E M A yüz kırk dördü kırar aşağı devam ederse burada E M A üç yüz yetmiş yedide fiyat düzeltme için fırsat kullanır. Başka hani buradan tekrar e, kalkmayıp devam ettiği takdirde süreç düzeltme alımı seviyesi olarak üç yüz yetmiş yedi değerlendirilebilir. Yani o da aşağı yukarı iki lira yirmi sekiz kuruşlar gibi olur. Ya stratejinize bağlı olarak hani ne olur, lot arttırmış olursunuz. Uzun vadede hedef e, belirlemeye çalışırsınız. Her düşüşte de e, o lotumu arttırabiliyor muyum? Kârdaki şirketimden e, mesela düşen şirketime e, lot arttırabiliyor muyum? Mesele bu arkadaşlar. Fiyatım ne oldu değil. Yani on bin liram vardı. Bugün on bir bin liram oldu. Bu marifet değil. Aynı lot miktarına sahipseniz. Mesela burada lotu arttırıp uzun vadede ya bu kadar lot arttırdım ben. E, üç yüz oldu. Mesela yüzde üç yüz oldu. üç kat lot arttırdım. O günün fiyatı ne ediyor diye o zaman bakılacak hal alır. Mesele lot arttırmak arkadaşlar. Evet, yoksa fiyatlar bizi hep yanıltıyor. Evet, başka mesela hangi sektörler var bakalım. Biraz sohbet adında olsun dedim, yoksa akıcı da konuşamıyorum. Çok daha tutuluyorum. Ee, mesela Pegasus'a bakalım. Pegasus en azından ulaşımla ilgili de bir şirket incelemiş olalım. Şöyle bir görelim Pegasus'u da. Evet. Yine güzel karların gelebilecek durumda e, Pegasus'ta. Türk Hava Yolları daha erken e, açıkladı. E, Pegasus'tan da gelecektir. Pegasus'ta da e, çok güzel bulutunun üzerinde, E M A elli beşin üzerinde. Yani şu anda borsamızda birçok şirketin durumu pozitif durumda. Ancak hani bu kadarcık düşüşlerde bile maalesef e, korku ortamını pompalayabiliyorlar. Eğer korku ortamını pompalayabilecek bir e, takip düzeniniz varsa o takip düzeni için o listelerden uzaklaşın. Ne diyebilirim ki? Yani borsa bu şekildeyken bulutun üzerinde E M A elli beş ve yüz kırk dördün üzerinde sadece şu manipülasyon düşüşünden sonra kalkıp şu şekilde mi gitmesi lazım? E, burada bir dinleniş noktasını da ben korkuyorsam e, yani çok korkuturlar daha demektir. O yüzden hani olabildiğince e, sadeleştirilmiş bir bakış açısına sahip olmakta fayda var. E, kitleden kendinizi ayrıştırmaya bakın. Evet, devam edelim. Kopmadan şöyle tekrar dönelim. Evet, tekrar dönüyoruz. E, Türk Hava, şey özür dilerim. Pegasus. Evet. Pegasus'taki durum pozitif demiştik. E, M elli beş ve dediğimiz gibi bulutunun üzerinde süreç pozitif durumda. Hemen şöyle bir bakalım şirketin sürecine. Tabii ki F K'lar zararda diye şu anda şirketle ilgili e, pozitif konuşamıyor. Ama kazançlılık yönüyle bile on yıllık geçmişine göre baktığında yine şirkete bir yüzde yirmilik bir potansiyel bile vermiş. Hala e, şu anda FAVÖK, e, özür dilerim F K zarar gösterirken yıllıkta yine kıymetli bir şirket. E, yani bu şirketin e, zarar açıkladığındaki düştüğü oranlar e, şirketi bir fırsata e, çevirdiğini düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşümdür. Başka neye bakalım mesela? Vestel beyaz eşya olsun. Bir de metal eşya görmüş olalım. Son olarak bu olsun.
Evet, bakın Vestel Beyaz Eşya'da da yine süreç gayet burada E M A elli beş ve yüz kırk dörtten çıktığı bölgede yine çok güzel bir rallisini vermiş. E, bakın düşüş seviyesini bile tam E M A elli beş seviyesine yapmış durumda. Ne kadar kıymetli. E M A elli beşe sağ iğnesini atıyor. Devam ediyor. Bu sefer kırmaya çalışıyor. Bir tane kocaman burada kırmızı mum var. Sonra yeşil gelmiş durumda. Şu anda tekrar arka arkaya yeşillerle bu bölgeden çıkması e, buranın güçlü bir destek olarak çalışması için çok uygun. Yani şu anda bakın pazartesi günde pozitif verirse zaten e, ikili negatif oluşmadığı için süreç buradan desteğiyle beraber kalkmış olur. E, gayet de şu anki trendine yakışır bir pozisyon alır. E, buradan hala bir korku ortamıyla E M A yüz kırk dörde de indirilirse şu anda burası kıymetli bir yer. E, aşağısı ikinci düzeltme seviyesi olarak yer alabilir. E, bu şekilde, yoksa bu şirketin e, tabii ki yukarı yönde eğilimi oldukça e, şu anki temel analizi ve tekniği itibariyle de uygun görülüyor. Hemen F K yönüyle baktığımız zaman on lira yirmi üç kuruşluk bir F K, bir yüzde kırk kırk beşlik bir potansiyel. Piyasa defter ortalaması yönünden bakınca sekiz elli yedi bir fiyat biçilmiş, yüzde yirmilerde bir potansiyel. Bakın kazançlılık yönünden baktığım zaman ise on üç lira yetmiş yedi kuruş ki şirkete yüzde yüzlük neredeyse bir potansiyel biçiliyor. Kıymetli yani bu şirketin ben oldukça fiyat yönünde istikrarlı ilerleyişlerin olabileceğini düşünüyorum. Sektöründe oldukça önemli, pozitif ayrışıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu sonlandıralım. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, videoyu beğendiyseniz tekrar beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. E, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.